Sancaktepe Belediyesi hizmet yarışında hızlı adımlarla ilerliyor. Bakın, AK Parti bir yarışma düzenledi. Belediyelerin gençlik projelerinin kıyasıya mücadele ettiği yarışmada birincilik ödülünü Başbakan Erdoğan'ın elinden Sancaktepe Belediye Başkanı aldı. İşte o proje ve ayrıntılar. AK Parti'nin belediyeler arasında düzenlediği gençlik projeleri yarışmasında birincilik ödülünü Sancaktepe Belediyesi aldı.
Genç Gelecek projesiyle Sancaktepe Belediye Başkanımız İsmail Erdem.
Belediye Başkanı İsmail Erdem ödülü bizzat Başbakan Erdoğan'ın elinden aldı. Sancaktepe Belediyesi'ne Genç Gelecek adlı proje birincilik kazandırdı. Proje kapsamında ilçeye gençlik merkezi kuruldu. Bu merkezde gençlere birçok konuda eğitim veriliyor. Gençler geleceğe hazırlanıyor.